Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Ve karşılaşma başladı. İlk gol geldi. Süper gücünü erken kullandı. Gol! Rakibine bomba bomba patladı. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. İyi vurdu. Çivi gibi çaktı. Çift gol geliyor. Allah'tan bu gol ikilik değil. O da ne? Kale buzdan. Bu gole şapka çıkar. Maç bol gollü başladı. Ayağının içi vurdu ve gol. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Direkten döndü. Fark hala kapanabilir. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Havadan vurdu. Süper bir gol. Sürekli doksanı. Allah'ım gol. Süper güçler hala topu doksana astı. Golü üstten arıyor. Top direği yaladı. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Harika kurtardı. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Kendi kalesine attı. Yerden bir şut. Direkt geçit vermiyor. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Süper güçler hala var. Güzel bir kafa vuruşu. Gol! Kafa vuruşu geldi. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Çivi gibi çaktı. Rakibinin altından gol. İnanılmaz bir gol. Nefis. Son on saniye. Hayır, hayır. Tribünler kızgın. Kendi kalesine attı. Gözler artık hakemde. Topu direğin... Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Heyecanla beklenen maç başlıyor. Kafa topu ikide zorlu mücadele başladı. İlk gol çok hızlı geldi. İlk tercihi süper güç oldu. Maç ve gol. Büyük kafa, top bomba, oyuncu bayıldı. Maç şimdi iki bir. Ayağının içiyle vurdu. Kafasıyla vurdu. O nasıl bir şut? Üstten gol peşinde. İşte bu kadar. Çekiş Sub-Zero misali bu. Buzun üzerinden mükemmel bir gol. İnanılmaz bir gol. Nefis. Havadan vurdu. Top ağlarla buluştu. Bunu da kurtardı. Kafayla şut çıkardı. İşte gol. İşte gol. Güzel bir kafa vuruşu. Güzel bir maç. Gol, gol, top. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir kafa ve gol. Yerden gol arıyor. Süper kurtarış. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Topu sektirerek mükemmel bir gol. Yerden gol peşinde. Gol! Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Örümcek ağlarını temizledi. Mağlup oyuncu erken pes etti. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. Gol, gol, gol. Sürekli doksanı görüyor. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Maçta yavaş... İşte gol! İşte gol! Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Vakit geçiriyor. Direkten döndü. Uyarılar arttı, yoksa sarı kart mı görecek? Yukarıdan bu gole şapka çıkar. Maçta son on saniye. Gol, gol, gol! Ve top ağlarda.
Ceza sahası mükemmel bir gol. Artık son düdük bekleniyor. Bu kez kafayla gol geldi. Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Çok hızlı bir gol. Süper güçle rakip buzu kırmadan golünü attı. Bomba, bomba oyuncuyu bayılttı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maç iki bir. Güzel şut. İşte gol. İşte gol. Kafayla topu uzaklaştırdı. Bu golden sonra maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Üstten gol peşinde. Harika kurtardı. Süper bir gol. Şansını kafayla denedi. Kafasıyla vurdu. Gol, gol, gol. Aniden büyük kafa. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Sürekli doksan doksana taktı. Kaleyi dondurdu. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Gol, gol, top filelerde. Top alev alev. Durum altı beş. Yukarıdan gol peşinde. Mükemmel bir kafa golü. İyi vurursa gol olur. Bir kafa ve gol. Müthiş kaçtı. Topu doksana astı. Artık kalan son kırk beş saniye. Mükemmel bir gol. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol örümcek ağlarını temizledi. Havadan vurdu. Top kendi ağlarında. İşte gol. İşte gol. Yerden ekstra zaman. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Gol, gol, gol. Üstten gol peşinde. Şanssız direkten sekiyor. Tam doksana taktı. İyi vurursa gol olur. Topu doksana astı. Maçı neredeyse koparttı. Kafayla şut çık. Örümcek ağlarını temizledi. Havadan vurdu. Tam doksana taktı.
Şansını kafayla denedi. Kaleye baktı ve şut çivi gibi çaktı. Maçta son düzlüğe girildi. Bu gole şapka çıkar. Oradan golü var. İşte bu kadar. Top ağlarda ve gol. Kafasıyla topu süper bir gol. Güzel çıkardı. Gol! Rakibinin altından gol peşinde. Ve top ağlarda. Direkt geçit ve top ağlarda ve gol. Maçın son düdüğü yaklaştı. Gol, gol, top filelerde. Alta doğru vurdu. Bu kez kafayla gol geldi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Düdük çaldı ve maç başladı. Ve işte ilk gol. Süper güçlü öne gol gol buz gibi bir topu gör. Bomba pat kaleci yerini aldı. Havadan vurdu. Allah'ım gol. Kafasını büyüttü. Büyük kafa gol getirdi. Gol getirdi. Gol. Direğe çarptı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Kalesinde devleşti. Kafa vuruşu geldi. Sürekli doksan, topu doksan az. Şimdi hangisi gerçek top? Ortalık karıştı. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Direkleri dövüyor. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Bu top can yakıyor. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. kırk süper bir gol. Şansını üst taraftan deniyor. Top ağlarda ve gol. Fark çok değil. Rakip hala inanılmaz bir gol. Nefis. Topu havada tuttu. Kafayla şut çıkardı. O nasıl bir şut? Yerden yuvarladı. Gol, gol, gol. Bu fark kapanacak gibi görünüyor. Top ağlarda ve gol. Havadan vurdu ve top ağlarda.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Yukarıdan gol peşinde. Mükemmel bir gol. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Süper güçler son saniye akıl dolu bir vuruş. Top ağlarla buluştu. Top direğe çarptı. O nasıl bir şut? Mükemmel bir gol. Maç bitmek üzere. Kendi kalesini yokluyor. Havadan vurdu. Süper bir gol. Maç bitmek üzere. Bu direğe yürek dayanmaz. Allah'ım gol.